Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası sayfa 258 ve 259 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx artı 3 0 denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Ne yapacağım önce? Direkt fonksiyonun 0 olduğu değerlere bakacağım. 0 nerededir? X ekseninin üzerindedir. O zaman benim ne olacak? 4 tane değerim olacak. Hemen x artı 3'ü neye eşitleyeceğim? Eksi 3 eşitleyeceğim. Birinci x değerim ne gelecek? Eksi 6 gelecek. Yine x artı 3'ü eksi 1 eşitleyeceğim. X'im ne gelecek? Eksi 4 gelecek. Ve yine x artı 3'ü 2'ye eşitleyeceğim. X'im ne gelecek? Eksi 1 gelecek. Ve x artı 3'ü kime eşitleyeceğim? 5 eşitleyeceğim. Buradan da x'im ne gelecek? 2 gelecek. Bize sorulan şey ne? X değerlerinin toplamı soruluyor. Hemen yazıyorum. Eksi 6, eksi 4, direkt ifade olarak eksi 1 ve artı 2 değerlerini topladığımızda eksi 11 ile 2'yi topladığımızda eksi 9 olarak cevabı nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyoruz birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Hemen beraber bakalım. Ne diyor? F of 0 artı f'in tersinde eksi 2 ve f eksi 2 değerlerinin bölümsel oranı kaçtır diye sormuş. Bakın fonksiyonun tersini vermiş. O zaman bulacağım değerler kime göre olacak? Terse göre olacak. Hemen şurada değerleri bir bulalım. F'in tersinde şurası için eksi 3 değer olarak kime eşittir? Eksi 2 eşittir. Bunu yazdım. F'in tersinde eksi 2 değer olarak kime eşittir? 0 eşittir. F'in tersinde 0 değer olarak kimdir? 5'tir. Ve yine aynı mantıkla f'in tersinde şurayı okuduğumuzda 5 değer olarak kime eşittir? 6 eşittir. Şimdi bu bulduğum değerleri fonksiyon olarak yazdığımızda ifadenin neyini bulacağız? Değerlerini bulacağız. Hemen önce f0'ı isteniyor. Yani şuradaki değer esasen f'in içinde nedir? F0 değeridir. F0'ı fonksiyonun içiyle dışı yer değiştirdiğinde bakın küçük bir hatırlatma yapıyorum. Fx değer olarak a ise fonksiyonun içiyle dışı yer değiştirdiğinde f'in tersinde a kime eşittir? X eşittir. O zaman şuradaki f0 bulmak için f direkt tersiyle yer değiştiğinde fonksiyon kendisine döner. F0 değer olarak nedir? Eksi 2'dir. Yine şuradaki şu ifadeyi de yer değiştiriyorum. F değer olarak eksi 2'de kim eşittir? Eksi 3'tür dersiniz. Şimdi bakın değerleri yerine yazalım. Direkt f0 değerimiz kim eşitmiş? Eksi 2 eşitmiş. Şurada yazdım. O zaman ikinci olarak f eksi 2'yi soruyor. F eksi 2 de değer olarak nedir? Eksi 3'tür. Şunu da eksi 3 olarak niteledim. Yani şu f of 0 değerimiz eksi 3'tür. Artı F'in tersinde eksi 2. Bakın f'in tersinde eksi 2 burada. F'in tersinde eksi 2 sıfırdır. Bölü f eksi 2. F eksi 2'yi zaten aşağıda bulmuştum. Eksi 3. Eksi 3'ün eksi 3'e bölümünden değer artı 1 olarak E şıkkında ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. F ve G fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre x2 değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Hemen bakın ifade olarak şuradaki değerleri bir yerine yazalım. Fx fonksiyonunda x1'i yazdığımızda fx1 değer olarak y1 eşitmiş ve yine fx fonksiyonunda x2'yi yazdığımızda o da neymiş yine? Y1 eşitmiş. Bakın iki değer birbirine ne oldu? Eşit oldu. O zaman şunu söyleyebilirim. Fx1 direkt değer olarak, hatta şurası G'dir arkadaşlar. Şunu yanlış yazdık. Fx1 değer olarak G x2'ye eşittir yorumunu yapabilirsiniz. Bize ne soruluyor? X2 soruluyor. Biraz önce özellik olarak dedik ki fonksiyonun içi ile dışı yer değiştirdiğinde fonksiyon terse döner. O zaman x2 ile fx1'i yer değiştirirsem x2 ne diyeceğim? G'nin tersinde fx1 olarak ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyeceğim. O zaman G'nin tersinde fx1 değer olarak x2'dir. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz üçüncü sorumuzda. Direkt dördüncü sorumuza geldim. Ne diyor dördüncü sorumuzda? Beraber bakalım. Yukarıda verilen y eşittir fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? F eksi 100 ile bakın eksi 100 şurada bir yerde direkt x'in eksi 100 olduğu ve f eksi 1 eksi 1 olduğu sabit fonksiyon olduğu için değerleri eşittir. Doğru. 0 ile 3 arasında fx sıfırdan büyüktür. Bakın fx değer olarak sıfırdan nedir? Büyüktür. Cevabımız yine doğrudur. Çünkü y değerleri nedir? Hepsinde artılıdır. B şıkkı da doğrudur. F5, F6 ve F7. F5 şurada, F6 şurada. Bakın değerler artıyor. X değerleri arttıkça Y değerleri de artıyor. Dolayısıyla artan bir fonksiyondur. 5, 6, 7'de değerimiz nedir? Doğrudur. En küçük değer nedir diyor? Sıfırdır diyor. Evet, x'imizin değer olarak alacağı en küçük değer, bakın y'nin alacağı en küçük değer x'in değil. Y'nin alacağı en küçük değer nedir? Sıfırdır. En büyük değer de artı sonsuza doğru yukarıya doğru ne yapıyor? Devam ediyor. Bu da doğrudur. Fonksiyon birebirdir. Hayır, birebirlik testini uyguladığımızda direkt bir tane doğruyu çekersek bakın şurada atıyorum y'nin 1 olduğu noktada hem burada hem burada neyi vardır? Değeri vardır. Dolayısıyla fonksiyon birebir değildir. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz dördüncü sorumuzdan.
Beşinci sorumuza geldim bakalım. Analitik düzlemde çizilen y eşittir fx ve fonksiyonun tersindeki f ters x fonksiyonları bir noktada kesişmektedir. Bakın fonksiyonun tersiyle kendisi direkt bir noktada kesişiyorsa f bileşke f'in tersinde x neydi? Birim fonksiyonu. Yani x'e ne verirsen y de ne olacak? Aynısı olacak. Y eşittir x. O zaman buradaki x ve y koordinatları değer olarak nedir birbirine? Eşittir yorumunu yapabiliriz. 5a eksi 1 değer olarak nedir? A artı 19'dur. A'yı sola eksi 1'i ne yapıyorum? Sağa alıyorum. 4a 19 artı 1'den 20 ise her tarafı 4'e böldüm. A değerimiz ne çıktı? 5 olarak A şıkkında ifadeyi ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. Direkt 6. sorumuza geldim. Yine bir yorum sorusu. Fonksiyon eksi 7 ile 5 arasında tanımlı fx fonksiyonu için hangi değeri direkt yanlıştır şeklinde ifadeleri ne yapmış? Nitelemiş. Hemen bakalım. Direkt x0 için en küçük değerini alır. X'e 0 verdiğinizde y'si nedir? Eksi 6'dır. F0 değer olarak eksi 6 bakın en küçük değerini. Şurada 4'te de ne yapıyor? En büyük değerini alıyor. Dolayısıyla A şıkkımız nedir? Doğrudur. F3'ün 4 olduğu değerde direkt y değerimiz en büyüktür. Dolayısıyla fonksiyonun en büyük alacağı değer 4'tür. B şıkkı da doğrudur. Fonksiyonunun 1 olduğu noktada 3 tane değeri vardır diyor. Bakın hemen orayı çizelim. Fonksiyon nerede? 1 şurada. 1 olduğu değerde bakın bir tane yatay doğru çiziyorum ve direkt kestiği noktalara bakacağım. Bakın 1, 2, kaç tane? 3 tane fonksiyonu kestiği nokta var. Dolayısıyla 3 tane nokta vardır. Doğrudur. Ve yine ifade olarak F3 F4'ten büyüktür. Bakın F3 değer olarak nedir? 4'tür. F4 aşağıya doğru geldiğinde, yani şuraya doğru bir geldiğinde noktasal olarak y değeri ne yapmaktadır? Azalmaktadır. Dolayısıyla F3 değer olarak F4'ten nedir? Daha büyüktür. 3 ile 4 aralığında fonksiyon azalandır. Dolayısıyla D şıkkı da doğrudur. F5 ile f-3 değerleri eşittir diyor. Hayır. F5 değeri değer olarak 2 iken f-3 değeri de şurada bakın şuralarda bir yerde bir değer almaktadır. Fakat değeri bilinmemektedir. Hangisi yanlıştır diyor. Bu değeri bilmediğimiz için E şıkkı yanlıştır. İki değer eşit ne yapmayabilir? Olmayabilir. 7. sorumuza geldim. <clears throat> Direkt ifade olarak neyi sormuş bize? Direkt fonksiyonlardaki değerlerini sormuş. Bakın şu değeri önce bir ne yapalım yazalım. F'in tersinde direkt G'nin tersindeki neyi soruyor bize? 8 değerini soruyor. Bakın şurada G'nin tersinde 8 değer olarak nedir? 0'dır. Yani şurası sorduğu bize esasen F'in tersinde nedir? 0'dır.
F'in tersinde 0 da değer olarak nedir? Şurada bakıyorum ona da. O da değer olarak nedir? Eksi 4'tür. Birinci değeri buldum. İkinci değer için şurada artı var. F'in tersinde G2'yi soruyor. G2'yi bulmak için fonksiyonu yazmam gerekiyor. Neydi eksenleri kestiği noktaları bilinen fonksiyonun denklemi veya doğrunun denklemi? X bölü A artı Y bölü B eşittir 1 yorumunu yapabiliriz. A dediğimiz 4, B dediğimizde nedir? 8. Yani x bölü 4 artı y bölü 8 eşittir ne geldi? 1. İlk önce G2'yi bulalım hemen. G2 değerini bulmak için x gördüğüm yere 2'yi yazıyorum. Şuraya 2'yi yazdım. 2 bölü 4 1 bölü 2'dir. Y bölü 8 eşittir 1 eksi 1 bölü 2 olarak yazdım. Yani 1 bölü 2 geldi. Y bölü 8 1 bölü 2 ise y değerim buradan ne geldi? 4. O zaman f'in tersinde direkt bize kimi soruyor? Direkt 4'ü soruyor dedim. F'in tersinde 4. Bakın şuradan bakarsanız f'in tersinde 4 de değer olarak nedir? 1'dir. O zaman eksi 4 ile 1'i toplarsam değerim kime eşit olacak? Eksi 3'e eşit olacak. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz 7. sorumuzda. Evet, sorular biraz zorlaştı. 8. sorumuza geliyorum. X sıfırdan büyük ve y sıfırdan büyük olmak üzere fx fonksiyonu D doğrusunun altında kalan taralı alan olarak tanımlanmış. Tamam, tanımlansın. Buna göre x değeri kaçtır? Bakın şuraya kadar olan alan için şurası 3'tür. Şurası değer olarak nedir? X'tir. Şuranın tamamı 3 artı x olduğundan y değerim de nedir? 3 artı x'tir diyebilirsin. Çünkü ifadede 3'e 3 olarak verildiği için direkt x koordinatı ile y koordinatı nedir? Birbirinin aynısıdır yorumunu yapabilirim. O zaman önce şuradaki alanı ne yapalım? Bir bulalım hemen. Şuraya geldiğimizde alt taban bir yamuk var. Artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 diyorum. X çarpı 6 artı x, bakın şu 3 ile şu 3 artı x topladım. Bölü 2 eşit oldu neye? 36'ya. X çarpı x artı 6 değer olarak 36 çarpı 2'den ne geldi? 72. Yani ifadeyi şöyle düşünürsem 6 çarpı 12 olarak düşünürsem x'im ne gelir? 6 olarak gelir. Zaten bize sorduğu şey nedir? Direkt x değeridir. Onu da 6 olarak ne yapabiliriz? D şıkkında bulabiliriz diyorum 8. sorumuzda. Evet, 9. sorumuza geldim. Bir fonksiyon sorusu yine. Direkt ifadelerin büyüklük küçüklük ilişkisi içerisindeki pozitiflik ve negatiflik değerlerine bakılmış. Hemen bakalım. F2'ye bakıyorum. Fx fonksiyonunda 2 nerede? Şurada bir yerde. F2'nin değeri pozitif, artı bir değer.
G6'ya bakıyorum. G6 nerede? Şurada bir yerde. G6 değer olarak nedir? Negatif bir değerdir. Artı ile eksinin çarpımından eksi birinci değer nedir? Doğrudur. Bakın birin olmadıklarını attım. O zaman direkt 4'e bakmaya gerek yokmuş. Fonksiyonlar birebirdir diyor. Hayır, birebir değil zaten. İkinci değere bakıyorum. F3'e geldim. F3 değerim şurada bir yerde. Değer olarak nedir? Artı bir değer. Ve yine G4 değerine baktım. G4 de Gx fonksiyonunda x'e 4 verdiğimizde G4'ün değeri nedir? 0'dır. 0 ile artı bir değeri topladığınızda sonuç artı bir değer çıkar. Yani sonuç 0'dan büyüktür. İkinci öncülümde nedir? Doğrudur. Bakın diğer öncüllere bakmıyorum zamanınızı çalmamak için. 1 ve 2 öncülü doğru olduğu için cevap nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz 9. sorumuzda. 10. sorumuza geldim. Bu grafik diyor bir fonksiyon belirttiğine göre fonksiyonun tanım kümesi ve görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Tanım kümesi x eksenini, görüntü kümesi de neyi ifade eder? Y eksenini ifade eder. Bakın tanım kümesi x nereden başlıyor? Sıfırdan başlıyor. Nereye kadar gidiyor? 12'ye kadar. O zaman tanım kümesini ben sıfırda dahil olmak üzere 0 ile 12 arasında ne yapabilirim? Alabilirim. Görüntü kümeme nereden bakacağım? Y ekseninden bakacağım. Bakın en küçük değer eksi 10, en büyük değer de nedir? 35'tir. O zaman görüntü kümesi içinde nereden nereye? Eksi 10'dan, yani şuradaki aralık bize neyi verir? Görüntü kümesini eksi 10 ile 35 aralığı. Direkt tanım kümesi de şuradaki x eksenindeki aralığı 0 ile 12 arasını verir diyorum. Cevabımız nerededir? Tanım kümesi 0, 12, şu olmaz, şu olmaz, şu olur, şu olur, şu olmaz. Görüntü kümesi de eksi 10'dan 35'e kadar. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır yorumunu yapabiliriz. Bir sonraki fonksiyonlar testimizin çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.